Altın hiçbir zaman zarar etmedi. Tabii altın hiçbir zaman düşmez e, anlamına gelmez ama altın hiçbir zaman e, hiç kimseyi mağdur etmedi, e, zelil etmedi. O noktada altın her zaman güvenli bir liman olarak ben değerlendiriyorum. Tabii ki bir altıncı olarak, bir kuyumcu olarak tabii ki e, altın e, arsa kadar değerli olan, her zaman e, güvenli bir liman olan altını her zaman tercih etmelerine öneriyorum yani. Şu anda altın alıp da hiçbir zaman zarar eden insanlar olmadı. Altın alma e, bazı insanların tabii e, hayat şartları, internet e-ticareti gerektirdiği için e, bazen e, insanların e, buna karşı bir yönelişi oluyor. E, yani ben bunu da tabii olumlu buluyorum. Şimdi bir İstanbul piyasasını değerlendiriyorum. Adam e, elli kilometre gelecek, kapalı çarşıya girecek, yemeğini yiyecek, edecek, arabasını otoparka e, derken derken burada bir masrafa giriyor. İster istemez bir siparişte kapısına bir gün içinde altın geliyor ve daha karlı geliyor. Bence bu şehir dışında, yani İstanbul, Ankara, İzmir olarak daha e, mantıklı buluyorum. Ama tabii Kayseri'dir, Konya'dır, Sakarya'dır, bu noktalarda biraz daha e, şey bulmuyorum. Yani çarşıya çıkılabilir, alınabilir. Ki savaş durumu e, altını her zaman tetikler. Altın savaş durumunda hiçbir zaman e, düşmedi. Tam tersi e, çarpı bir buçuk, çarpı bir nokta yetmiş beş her zaman çıkış trendine geçti. Ben bu noktada savaşın biraz yakın olduğunu düşünerekten altının e, her türlü çıkabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki bu bir ay içinde çıkar, bu on ay içinde çıkar diyemiyorum. Ondan dolayı altın köşeye atılabilecek, e, kar edilebilecek güzel bir ürün. Ama zaman olarak ben e, bir zaman veremiyorum.